Deliryum klinik özelliklerine baktığımız zaman en önemlisi hastalığın bir akut başlangıç içinde olduğunu görüyoruz ve yaklaşık 2-3 günlük zaman diliminde belirtilerin ortaya çıktığı ve semptomların şiddetinde de bir dalgalanma olduğunu görüyoruz. Hastaların geceleri daha kötü olduğunu, sabahleyin ise bazı hastalarda hiçbir belirtinin olmadığını görürüz. Bu da bir tanı belirsizliğine yol açabilir. Burada hem aileden hem de sağlık çalışanlarından alınan öykünün oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bu slaytımız önceki derslerde bahsetmiş olduğumuz aslında ruhsal durum muayenesinden aldığımız bir slayttı ve bunun üzerinden belirtilerini tek tek işlemeye çalışalım. Genel anlamda deliryumdaki hastanın şaşkın, agresif, dalgın ya da uykulu olabileceğinden bahsedebiliriz. Aslında belirtiler birbirinden farklı gibi gözüküyor. Çünkü deliryumun 3 alt türü var. Hiperaktif, hipoaktif ve karma özellik gösteren. Hiperaktif bir deliryum varsa hasta şaşkın ya da agresif olabilir. Hipoaktif bir deliryumda ise dalgın ya da uykulu olabilir. İletişiminde bir azalma, bir kopukluk olabilir. Bilişsel işlevlerinde zaten belirgin bozulmalar oluyordu. Özellikle yer, zaman ve kişi yönelimindeki bozulma deliryum için çok belirgindir. Dikkati odaklama, dikkati sürdürme ya da dikkati değiştirmede azalmanın olduğunu görürüz. Kısa süreli bellek uzun süreli belleğe göre daha belirgin bir şekilde azalıyor. Soyutlamanın azaldığı, somut düşüncenin daha da yaygınlaştığını ve yargılama bozukluklarının da olduğunu söyleyebiliriz. Dil ve konuşma alanında deliryumun yine alt tipine göre konuşma miktarında artış ya da azalma olabilir. Anlamsız veya dağınık konuşmalar gözlenebilir. Düşünce bizim için önemli olan alanlardan birisi. Dağınık düşünce içeriğinin olduğu, yine alt boyuta göre düşünce akışında hızlanma ya da yavaşlama olabilir. Yineleyici tutarsız sözler olabilir. Sanrılar da eşlik edebiliyor. Özellikle kötülük görme, perseküsyon sanrıları eşlik edebilir. Damar yolu yahut da ilaçlar kullandığı için hastalar sıklıkla beni zehirleyecekler, siz hepiniz birlik oldunuz, beni öldürmeye çalışıyorsunuz gibi sanrıların da yer aldığını söyleyebiliriz. Yanılsamalar ve varsanılar gözlenen algılama bozukluklarıdır. Yanılsamalar sıklıkla orada görmüş olduğu karaltıları bir insan silüeti yahut da kabloları, sandalyenin borularını bir yılan gibi tarifleyebilir hastalar. Yılan gördüğünü söyleyebilir. Varsanılardan görsel varsanılar daha sık bir şekilde gözlenir. Şizofrenide mesela işitsel varsanılar daha sık gözlenirken deliryumda görsel varsanılar daha hakimdir. Duygu durumda panik, öfke, huzursuzluk ya da kaygı hali gözlenebilir. Veyahut da hipoaktif bir deliryumsa depresif bir durumda gözlenebilir. Hareket ya da motor alanında ise psikomotor ajitasyon, yani amaca yönelik olmayan hareketlerde bir artış olur. Hasta üstündeki çarşafı çekiştirmeye başlar, damar yolunu çekmeye çalışır. Psikomotor retardasyon yine hipoaktif deliryumda gözlenebilen belirtilerden birisidir. Bununla birlikte bedensel ve fizyolojik belirtilerde uyku ve uyanıklık döngüsü çok önemlidir. Geceleri bir uykusuzluk hali olur ve gün içinde hastanın da genellikle uyuklama halinde olduğunu görürüz. Altta yatan tıbbi hastalığa göre de belirtiler ortaya çıkabilir.
Örneğin altta yatan nörolojik bir hastalık varsa buna yönelik belirtiler yahut da bir pnömoni varsa buna yönelik belirtilerinde olduğunu görürüz.